Neredeydi aklınız? Seçimde neden bunu yapmadınız? Seçimde bile depremdeki insanların durumunu düşünmeyip o hesabı yaparak motorlu taşıtlar vergisi iki katına çıkartıyorsunuz. Deprem için yapıyorsunuz ama bunu seçim sonrasına bırakıyorsunuz. Peki bu toplum bunun altından kalkabilecek mi? Tarsus'un Hacı Hamzalı köyündeki Şahin Toros marka arabası olan bir kişi iki kat vergi ödeyebilecek mi? Ama beyefendinin, saraydaki beyefendinin sekiz tane uçağı, yüzlerce aracı, yazlık sarayı ve taşıyamayacağımız saray giderleri var. Ondan fedakarlık yapmayacaksın. Depremden hemen sonra bu vergiyi getirmeyeceksin. Seçimi bekleyeceksin, seçimden sonra getireceksin. Aslında seçimde yaşadığımız bu algı, kirli algı operasyonu ve seçimde planlanan her şey seçim sonrası gündeme geliyor. Bir kez daha söylüyorum, ilk basın toplantımda da söylemiştim. Seçimde milyonların iradesi fesada uğratıldı. Bir anlamda siyasi dolandırıcılar tarafından insanlar kandırıldı. Bugün de görüyoruz. altı Şubat'tan hemen sonra yapman gereken zamları, deprem vergilerini, deprem yükünü yapmayacaksın. Aylarca bekleyeceksin. Yüzün kızarmadan seçimden sonra getireceksin. Bir konuda yine bu torba yasada borçlanma limitini üç kat arttırıyor beyefendi. Yani şu anda yedi yüz yirmi sekiz milyar T L borçlanma etkisi var. Bunu iki nokta iki trilyona çıkartıyor. Peki bunu neyle yapmak istiyor? Torba yasayla. Ya bu rakamı nasıl sen torba yasada getirebilirsin? Mecliste komisyon toplanmalı, ek bütçe için meclis çalışmalı ve karar almalı. Bu paranın nerede, nasıl, ne şekilde kullanacağını meclise anlatmalısın. Ama tabii ki seksen beş milyonun parası beyefendinin iki dudağının arasında olduğu için bunu da torba yasayla getiriyor. Bakın rakam iki nokta iki trilyon arkadaşlar. Ve bunu mecliste, bir komisyonda, Meclis Genel Kurulu'nda kararla, oylamayla alması gerekirken torba yasaya sokuyor. Maalesef ki geldiğimiz nokta bu. Son olarak şunu söyleyeyim. Evet, biz ne dedik? Yüz binlerce insan şu anda Hatay'da, Maraş'ta, Gaziantep'te, Malatya'da, sokakta. Evleri yok. Ve sen yirmi bir yıl boyunca deprem vergilerini topladın. Bu vergileri deprem dışında her yere harcadın. Şimdi bu paraları yine toplayacaksın.
Toplamaya da başladın. Yardımları da toplamaya başladın. Biz bunun nerede, nasıl, ne şekilde kullanacağını bilmeliyiz. doksan dokuzda ne olmuştu? Başbakanlık Başmüfettişi Bülent Tarhan, Maliye Başmüfettişi Süreyya Turgut, Bankalar Yeminli Başdenetçisi Mehmet Hançerli, Bankalar Yeminli Denetçisi Nuri Bodur başkanlığında bir komisyon kurulmuştu. Halka hesap veriliyordu. Halk net olarak neyin nereye harcandığını biliyordu. Ama yirmi bir yıldır bu toplanan paralar deprem dışında her yere harcandı. Deprem vergilerini kentsel dönüşüm ve deprem bölgelerinde kullanmayan, kullanan, kullanmayan iktidar bugün bu parayı da nasıl kullanacağı belli değil. Buradan son söz olarak şunu söylüyorum. Biz bir kanun teklifi verdik. Biz depremden hemen sonra bir rapor hazırladık. Evsiz kalan yüz binlerce insanın sorumluluğu saray iktidarındadır. Onların hepsinin evini ücretsiz olarak devlet yapmalıdır. Eğer böyle bir teklifle geliyorlarsa hemen evet diyeceğiz. Ama paraları toplayacaksın, bir yere koyacaksın, nereye harcadığın belli olmayacak. Sekiz uçağınla, iki yazlık, bir kışlık sarayınla, binlerce korumanla, binlerce makam arabanla saltanat süreceksin. Ondan sonra da motorlu taşıtlar vergisi iki katına çıkartıp para toplayacaksın. Biz bir, bu paranın nereye, nasıl, ne şekilde kullanacağını bilmek istiyoruz. Denetim kurulunun oluşturulmasını ve sadece deprem için, depremzedeler için kullanılmasını istiyoruz. Ve depremzedelerden bir tek kuruş da alınmamasını istiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa alabilirim.
Şimdi memurla ilgili konuştunuz ama emekliye yaptığınız bir şey göremedik.
Evet. Hemen söyleyeyim. Şimdi e, memur için sekiz bin lira e, olarak ek zam yapıldı. Bunu niye emekli yapılmadı merak ediyoruz. Emekli evi, tenceresi, dolabı, çocukları, kıyafet ihtiyacı, yakıt ihtiyacı yok mu? Memura yaptığın bu zammı neden emekliye yapmıyorsun? Çok teşekkür ediyorum. O bölüm vardı notlarımda. Biz aynı şekilde sekiz bin küsür liralık seyyanen yapılan ek zammın memurlar için de, tüm e, emekliler için de, tamamı için de yapılmasını öneriyoruz.
Peki TÜİK'in açıkladığı e, enflasyon rakamları üzerinden aslında bu zamlar, e, zam oranları belirlendi. E, ENAG'ın açıkladığı ortada bir rakam var. Siz de Galatasaray örneğini verdiniz.
Bu çerçevede bakıldığında nasıl değerlendirilebilir? Bir de sadece motorlu taşıtlar vergisi değil,
Kurumlar
başka vergiler de var. Çok sayıda vergi var.
var.
Bu sadece deprem bölgesiyle ilgili de değil. Yani bu eko, genel ekonomik tablo açısından nasıl değerlendirilebilir? Yani seçim öncesi, seçim sonrası tabii ayrı önemli bir detay ama genel olarak bir de ekonomideki e, tabloyu e, göz önüne sermek gerekir. Ona nasıl bakıyorsunuz?
Tabii e, şunu net olarak söyleyeyim. E, bir sefer TÜİK milyonların e, bu verdiği verilerle cebine el atmıştır. Mutfağına el atmıştır. Çünkü e, vatandaşa yapabileceği en büyük kötülüğü yapmıştır. Neden? Profesyonelce yönetilen şirketler, aslında Galatasaray Kulübü de bunu yapmıştı. Galatasaray Kulübü'nü e, Dursun Özbek bunu kafasına göre yapmamıştı. O kulübün mali danışmanları, hukukçuları ve kulübün geleceğini planlayan e, danışmanlar ona bunu önermişti. Niye E N A seçiyor? Çünkü gerçek enflasyon yüzde yüz sekiz. Yaşadığımız da bu. Ama TÜİK ne yaptı? Beyefendi, saray zarar görmesin, onun istediği olsun diye yüzde otuz sekiz nokta yirmi bir gösterdi enflasyonu. Bu utanç verici bir manzaradır. Gerçekten utanç verici bir manzaradır. Ben e, Kemal Bey'in sorusuna katılıyorum. Kurumlar vergisi yüzde yirmiden yüzde yirmi beşe çıkartıldı. Finansal kurumlarda bu oran yüzde otuza çıkartıldı ve bunların hepsi seçimden sonra yapıldı. Niye seçimden sonra yaptınız bunu? Motorlu taşıtlar vergisi deprem için.
Akaryakıt Ö T V de geriye dönük.
Evet, geriye, evet. Aynı şekilde. Yani şimdi deprem altı Şubat'ta oldu. Biz Temmuz'un e, kaçındayız? Sen bunu neden bugün yapıyorsun, o gün yapmıyorsun?
Ya da yapmak zorunda mıydı efendim?
Evet.
Onu soruyorum size.
Tabii.
E, ekonomik krizden bahsediyoruz.
Bakın zaten
Yani yapmak zorunda mıydı bu zamları? Yani mesela siz geldiğinizde e, yapacak mıydınız? E, e, başka formülleri var mıydı? Ben o yani genel, genel olarak ekonomide demek ki çok ciddi bir sıkıntı mı var? Ben onu soruyorum size.
kesinlikle e, beyefendi ve arkadaşları dışında Türkiye ekonomisinde çok büyük bir sıkıntı ve buhran olduğunu herkes kabul ediyor zaten. Ekonomide çok büyük bir sıkıntı var. Biz bu zamları yapmayacağımızı, vergi artışı olmayacağını zaten meydanlarda ve seksen beş milyona seslendik. Depremdeki e, tüm yurttaşlarımıza bir kuruş almadan evlerini teslim edeceğinizi, edeceğimizi vaat ettik. Bakın e, Cumhurbaşkanı kararnamesinde önümüzdeki hafta maalesef torbaya sokacakları o yasada ne diyorlar? Kredi konusunda yardımcı olacağız diyorlar. Bu ne demektir? Depremzedelere kredi verecekler. O krediyle ev verecekler. Yani ben akıl tutulması diyorum. Onlar şu anda sokakta. Onların onların tüm gereksinimlerini Büyükşehir Belediye Başkanlarımız karşılıyor. Beyefendi onlara kredi verecekmiş, onlar ev alacakmış. Evet, borçlandıracakmış. Yani bunları niye söylüyorum? Türkiye'de derin bir ekonomik kriz var.
Derin bir ekonomik sıkıntı var ama bunu görmüyor ve bu zamları yapıyor. Gerçek sebep kriz, iyi yönetilemeyen bir ekonomi. Göreceksiniz, Mehmet Şimşek de çok fazla dayanamayacak. Çünkü az okuyup, az düşünüp çok bilen tek adam orada düşünebilen, bildiğini yapabilen hiç kimseyi yaşatmaz. Göreceksiniz. üç ay içerisinde ya da altı ay içerisinde o da terk edecektir. O kendine yakışan Nebati tipinde bir adamı getirip oraya oturtacaktır. Her dediğini kesintisiz yapan. O yüzden e, ben bunu seçim öncesi yapmayıp seçim öncesi Türkiye'yi zam yağmuruna tutmasını ve bunu kirli bir algıyla yapmasını siyasi bir dolandırıcılık olarak görüyorum. Eğer başka soru yoksa genel kurula da gitmek durumundayım. Tamam, tamam mıyız? Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.